Arşın bisikleti sevgi ve hayvanlara. Bir yokmuş, bir yokmuş. Bir tane çocuk varmış. Onun adı da Aras'mış. Aras bisiklet sürmeyi bilemiyormuş. O yüzden arkayı çeviriyormuş. O yüzden yapıp süremiyormuş. Abisinin çabuk yardımıyla e, e, bisiklet sürmeyi öğrenmiş. Aras büyümüş. O sonra da ona omuzuna e, kuş, küçük bir kuş konmuş. Konduğunda da e, kuş kuş yam yam istemiş, vermiş ona mama. Sonra da verdiğinde de kuş ona teşekkür etmiş. Sonra uçmuş omuzundan kuş da ondan bir şey, kuş, kuş da ondan her gün mama vermiş. Büyü, Aras büyüdüğünde de Aras büyüdüğünde de komşunun tavuklarına yemek vermiş annesinin yardımıyla. Sonra da verdiğinde bir bakmış tavukların arasına civcivleri olmuş. Aras, Aras her hayvanı beslemek istiyormuş. O yüzden beslemiş, tavukları olmuş. Bay bay.